Evet.
Şimdi sohbete devam edeceğim de aklıma geldi. Dün bir profesör hocamla sohbet ediyordum. Ee, bir göz e, hastalıkları uzmanı. Ondan sonra e, Amasra'dan bahsedince salatadan bahsetti Sayın Başkan. Bu Amasra'nın en meşhur şeylerinden birisinin salata olduğunu duydum ben. Nasıl bir salata bu? <laughs> Yani merak ettim şimdi.
Anlatayım. E, Amasra'mızda balık kültürü egemen.
Evet, evet.
E, salata meselesinde de şunu söyleyebiliriz. Günlük ürünlerle yapılan, yani ertesi güne kalmaz.
Ha, taze taze. Evet.
E, büyük yapraklar halinde, mümkün olduğunca bıçak kullanılmayan, içinde dönemine göre yirmi üç ya da daha fazla ürünün bulunduğu, sosunun özel olduğu, e, hani kendi öz yaşam öykümden ilginç bir şey söyleyebilirim.
Ha, oldukça fazlaymış, evet.
O zaman eş adayım, şimdi eşim. Onunla tanışmak üzere Amasra'ya geldiğimde, ilk salata geldiğinde dedim ki bu çok büyük. Biz bunu nasıl yiyeceğiz? Ziyan olur. İkinciyi de bitirdik.
Yapma ya.
Hani o yüzden e, birebir yıllar önce deneyimlemiş biri olarak tavsiye ediyorum.
<laughs> Yani bizim bizim Amasra'ya gelmek için çok nedenimiz var şimdi, onu anladık.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi billahi, evet.
Aynen öyle.